Merhabalar. Hayatımız boyunca aslında hep bir şeyler öğreniyoruz, değil mi? Peki bu öğrenme süreçlerinin arkasında nasıl bir mimari yatıyor, hiç düşündünüz mü? İşte bugün hepimizin içinden geçtiği o formal eğitimin temel planını, yani o büyük yapının sırlarını birlikte aralayacağız.
Yol haritamız da oldukça net. Önce eğitimin o büyük resmine bakacağız, sonra formal eğitimin mimarisine, yani planın detaylarına ineceğiz. Ardından bu yapının iki ana kanadını, örgün ve yaygın eğitimi tek tek ele alacağız ve en sonunda bu iki farklı türün aslında nasıl aynı amaca hizmet ettiğini göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, ilk durağımız eğitimin büyük planı. Şöyle bir soruyla başlayalım. Her öğrenme deneyimi aynı olabilir mi? Yani neden bazıları böyle belli bir müfredata, bir plana bağlıyken bazıları hayatın akışında tamamen kendiliğinden olup bitiyor?
Aslında bu sorunun cevabı eğitimin en temel ayrımında yatıyor. Yani bir yanda planlı, formal eğitim var, diğer yanda ise tamamen tesadüfi, informal eğitim. Şöyle düşünelim. Eğer öğrenme süreci tamamen kontrolsüz, kendi haline bırakılırsa bireylerin hiç de istenmeyen davranışlar kazanma riski ortaya çıkar. İşte toplumlar da tam olarak bu riski en aza indirmek ve belli hedeflere ulaşmak için eğitimi planlı bir yapıya oturtmuş.
İşte tam bu noktada da karşımıza formal eğitim kavramı çıkıyor. En basit tanımıyla formal eğitim nedir biliyor musunuz? Hedefleri en başından belli, her adımı kontrollü ve tamamen planlı bir süreç. Peki amaç ne? Bireylerde istenen yönde, yani olumlu davranış değişiklikleri yaratmak. Kısacası burada tesadüfe kesinlikle yer yok.
Gelin şimdi bu planın detaylarına, yani formal eğitimin o meşhur mimarisine biraz daha yakından bakalım. Bu yapıyı ayakta tutan temel taşlar nelermiş, hep beraber keşfedelim.
Formal eğitimi bir inşaat projesinin mimari planına benzetmek gerçekten de çok yerinde bir benzetme. Düşünsenize, bir binanın projesinde nasıl her şey belliyse, formal eğitimde de her bir detay önceden bellidir. Amacı ne, ne kadar sürecek, nerede yapılacak, kimler tarafından verilecek ve en sonunda sonuçlar nasıl ölçülecek. Bütün bunlar planın ayrılmaz birer parçası.
İşte o mimari planın temel özelliklerine baktığımızda karşımıza 5 ana madde çıkıyor. Birincisi, bu süreç kasıtlı ve planlı. İkincisi, genellikle okul gibi belirli bir mekanı var. Üçüncüsü, bu işi profesyoneller yani öğretmenler yapıyor. Dördüncüsü, sürecin sonunda mutlaka sınav gibi bir ölçme değerlendirme var. Ve beşincisi, nihai hedef her zaman olumlu davranışlar kazandırmak. İşte bu büyük mimari planı aynı binanın iki farklı kanadı gibi düşünebiliriz. Bir yanda örgün eğitim, diğer yanda yaygın eğitim. Şimdi gelin bu kanatları sırayla keşfe çıkalım.
İlk kanadımıza hoş geldiniz, örgün eğitim. Burası o büyük yapının daha katı kuralları olan, sıralı ve birbirine zincir gibi bağlı olan bölümü. Gelin özelliklerine daha yakından bakalım.
Örgün eğitim dediğimizde aklımıza aslında doğrudan okul sistemi gelmeli. Belli yaş gruplarına yönelik bir okul çatısı altında yapılıyor ve en ama en önemli özelliği düzenli ve kademeli olması, yani bir basamağı bitirmeden bir sonrakine geçemiyorsunuz. Örgün eğitimde kademeler birbirinin ön koşulu dedik. Çok basit bir örnek. Liseyi bitirmeden üniversiteye başlayamazsınız. İşte bu yüzden okul öncesinden başlayıp doktoraya kadar uzanan bu yapı adeta sistematik bir zincir gibi. Hatta kaynaklarda bu yapı için harika bir benzetme kullanılıyor. Örülmüş. Tıpkı bir kazak gibi. Her bir ilmek diğerine sıkı sıkıya bağlı. Şimdi de binanın diğer kanadına, yani yaygın eğitime geçiyoruz. Burası ilk kanadın aksine çok daha esnek, çok daha özgür ve kapıları gerçekten de herkese açık olan bir bölüm. Yaygın eğitim, örgün sistemin dışında kalan herkesi kucaklıyor. Kimler mi var? Okula hiç gitmemiş olanlar, eğitimini yarıda bırakanlar, hatta üniversiteyi bitirip yepyeni bir beceri kazanmak isteyen profesyoneller. Mesela kariyer değiştirmek için gittiğiniz bir yazılım kursu ya da hobi olarak başladığınız bir seramik atölyesi yaygın eğitime çok güzel birer örnek.
Bu kanadın en belirgin özelliği kesinlikle esneklik. Gördüğünüz gibi yaş sınırı diye bir şey yok, katılım tamamen gönüllülük esasına dayanıyor ve en önemlisi kademeler veya ön koşullar bulunmuyor. Halk eğitim merkezleri, çeşitli mesleki kurslar hepsi bu türe giriyor. Bu modeli en iyi anlatan kelime ise yayılmış. Çünkü toplumun her kesimine, her yaşına ulaşmayı hedefliyor.
Evet, binanın hem örülmüş hem de yayılmış olarak tanımladığımız iki kanadını da gezdik. Peki ama bu kadar farklı görünen iki yapı nasıl oluyor da aynı amaca hizmet ediyor? Gelin şimdi bu sorunun cevabını bulalım.
İşte bu tablo farkları o kadar net gösteriyor ki, bakın bir tarafta belli bir yaş grubuna odaklanan örgün eğitim, diğer tarafta yaş sınırı tanımayan yaygın eğitim. Bir yanda o örülmüş, kademeli ve katı yapı, diğer yanda ise yayılmış, esnek ve serbest bir düzen. Ve tabii ki katılım. Birinde zorunluluk varken diğerinde her şey tamamen isteğe bağlı.
Ancak tüm bu farklılıklara rağmen en ama en kritik nokta şu: her ikisi de formal eğitimin bir parçası. Yani ikisi de tesadüfi değil, ikisi de planlı, amaçlı ve kontrollü bir öğrenme süreci sunuyor. Yolları bambaşka olsa da varmak istedikleri hedef aslında aynı. Bireylere istendik, olumlu davranışlar kazandırmak.
Peki, bu iki kanadı da anladıktan sonra akla şu müthiş soru geliyor. Acaba geleceğin eğitimi, örgün eğitimin o yapılandırılmış, örülmüş doğasıyla, yaygın eğitimin esnek ve yayılmış ruhu arasında nasıl bir köprü kuracak? Belki de geleceğin mimarisi tam da bu iki kanadı birbirine bağlayacak yeni köprüler inşa etmekte gizlidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.